Değerli dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki bu kız burada soğanların içerisinde <laughs> ne yapıyor diye. Ee, arkadaşlar bakın, az önce bahçedeki sukulentlerimi kontrol ederken e, bu sukulentimi de zaten ben ara ara videolarımda hep sizinle paylaşıyorum. Bu deve e, işte figürünün içinde neredeyse bir yıldır burada. Ve ben bunun e, saksısını hep böyle değiştireceğim değiştireceğim ancak buna sıra geldi arkadaşlar. Ve ben bunu mesela bazen bir saksıda, yani beş santimlik saksıda iki kafa oluyor biliyorsunuz. Bakın ben bunun köklerini budarken bir şey fark ettim ve hemen sizinle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Bakın bu beş santimlik bir saksı ve buradaydı, tamamen şeydeydi, bakın cam önündeydi bu. Ben bunu hiç içeriye almadım. Benim şu kapaklı saksıları da almadım arkadaşlar. Bakın şimdi ben bunun bu topraklarını arındırırken E, ne gördüm? E, yani bir kökte iki kafa gördüm arkadaşlar. Sizin de böyle sukulentleriniz vardır mutlaka. O, bu da benim çok hoşuma gitti arkadaşlar ve sizinle de dedim ki paylaşayım, görün. Bakın böyle de güzel bir e, bebiş e, değil. Ben bunlara hepsine bebiş diyorum. Bakın büyük küçük, benim için hepsi bebekler. E, yani e, bakar mısınız şuna? Allah'ın yarattığı şu güzelliğe. O yüzden ne yapıyoruz? Bugünümüz için Allah'ımıza bin şükür ediyoruz ve hep ne diyoruz? Dolsunlar, taşsınlar, bereketleriyle çoğalsınlar ve olur ya olur, bebeği olur, bir şey olur küçük ve gönderdiğimiz zaman da ne diyoruz? Bereketiyle gittiği yerde evde büyüsünler diyor, diyoruz hepimiz. Bakın arkadaşlar, ben bu tür renkleri de çok seviyorum. Çok güzel duruyor. Yani E, nasıl diyeyim, böyle bir şey havası var. Antik havası oluyor bu koyu renk sukulentlerin. E, ve e, dolayısıyla da Türkiye'deyken de bende hep vardı diyorum ya size. E, yani bu renkleri de hiç e, şey yapmayalım, es geçmeyelim. Bunlar da güzel türler. E, bazen de böyle bakın şeyine göre, havanın durumuna göre tonlamaları değişebiliyor. Bu arada bahçeden çekim yapıyorum. Muhtemelen rüzgar sesi de çıkıyordur. Arkadaşlar bana çok güzel e, resimler gönderiyorsunuz. Sukulentlerinizle ilgili videolar gönderiyorsunuz. Ve dün akşam da biliyorsunuz e, Hollanda'dan Emine Hanımcığımın o güzel balkonunu gördük. E, bakın arkadaşlar, e, yurt dışında bu balkonları yapmak e, çok güzel bir olay. E, yani e, çünkü soğuk ülkelerde e, Türkiye gibi değil. Bakın burada büyümesi daha zor. E, çünkü e, biz burada yurt dışında bu güzellikleri büyüten arkadaşlar çok emek veriyoruz. Bakın yani biraz böyle e, nasıl diyeyim, ha, tembel bir insan olsanız inan ki yapamazsınız arkadaşlar. Yani e, Türkiye'de sukulent yetiştirmek daha kolay. Burada daha zor. Bakın o yüzden bizim burada kaktüs çok var. E, sukulent evet belli yerlerde var. Alıyoruz biz de işte İspanya'dan, İtalya'dan geliyor. E, fakat bununla birlikte Dediğim gibi eğer biz de sukulentlerimizi soğuğa alıştırırsak Emine Hanım gibi yapabiliriz ki ben de alıştırdım. Bu güzellik benim, yani bu bir avuç mutluluk benim evimin dış cephesindeki camımdaydı. Artık bunu da daha büyük bir saksıya geçireceğim. Ee, şu e, minik minik şeyler var ya, geçenlerde dolu yağdı. Ee, bakın e, ben hep koşturuyorum. Dolu yağdı, bahçeye koş, yağmur yağdı, fırtına çıktı. Bizim burada fırtına çıktı mı arkadaşlar? Çok kuvvetli oluyor. Emine Hanım'ın da dediği gibi. Emine Hanım'ın e, videosuna da yorumlar yaptığınız için, o güzel yorumlarınız için hepinize teşekkürler ediyorum. Buradan bir açıklama daha yapayım arkadaşlar. Bakın yaklaşık üç dört gündür çok yoğunum. Yazmış olduğunuz yorumlara bir türlü cevap veremedim. Sakın yanlış anlamayın beni. Bugün akşam oturacağım. Hepinize tek tek cevaplarımı yazacağım arkadaşlar. Sakın gönül koymayın. Yorumlara cevapları yazacağım. Ee, bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Bakın tek kökte. Bakın tek kökte kocaman iki kafa. Yani muhteşem bir şey ya. Evet arkadaşlar, bu güzel sukulentimi böyle şu toprak kısmını silkeleyecektim ve dedim ki bu videoyu da çekeyim ve bu videoyu da bu şekilde oluşturdum. Görüyorsunuz soğanların içindeyim. Çünkü neden? <laughs> Şu yani bu sukulentten çıkan topraklarımı şu benim soğan saksılarımın içine ziyan etmemek için koydum. Oraya da soğan ekmeye devam ederim. Hemen o arada da yani e, telefonu hemen ayarladım ve size böyle bir video çekmek istedim. Ne yapıyoruz? Bugün kendimiz için bir şey yapıyoruz ve soruyorum, bugün kendin için ne yaptın? Evet, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi niyetlerde, sevgiyle kalın. Bereketinizle kalın.